İkinci soru TYT 2023 8. sorunun benzeri. Bir yol üzerindeki iki direk arasına eşit aralıklarla 3 direk yerleştiriliyor. Bak şimdi dur çizelim. İki direk arasına. Bu mesafemiz ne olsun? Mesela x metre olsun. X santim olsun. Eşit aralıklarla 3 direk yerleştiriyorum. 1, 2, 3. Eşit aralıklı. Peki bu aralıklar ne olacak? Büyük ihtimalle x bölü 3 yapıp hataya düşebilirsiniz. Ama hatırlamayın derslerimde anlattığım bak 4 parmak 3 aralık. Hep bu örneği veriyorum. 4 parmak 3 aralık. Bir eksik bir eksik. Eğer aralık kısmını söylerse 3 aralık var derse 4 parmak olduğunu söylemelisin. Araya yerleştirilenleri söylerse örnek veriyorum baştaki parmakla sondaki parmak zaten var diyelim ki. 2 direk arasına dediği 2 direk daha yerleştirirsem 3 aralık oluşuyor. Bunlara dikkat edeceksin. Tamam mı? Yani burada 4 aralık oluşuyor ve her bir aralık x bölü 4 olur. Diyor ki 3 direk yerine eşit aralıklar 6 direk yerleştirilseydi, 6 direk yerleştirilseydi 7 aralık olacaktı. O zaman her bir aralıkta x bölü 7 olacaktı. İlk duruma göre 2 direk arası 30 santim daha kısa. Burası kısa. X bölü 4'e göre burası kısaysa o zaman ya buraya 30 ekleriz, eşitleriz ya da sol taraftan 30 çıkarırız. Peki bunu bu tarafa atalım ve çözelim şurada. X bölü 4 eksi x bölü 7 eşittir 30. Bunu 7 ile bunu da 4 ile genişletiyorum. 7x bölü 28 eksi 4x bölü 28 çıkarınca 3x bölü 28 eşittir 30 bölü 1. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 10. İçler dışlar yaparsak da buradan x eşittir 280 elde ediliyor. Bakalım neyi sormuştu? Başlangıçtaki iki direk arası kaç santimdir? X demiştik ya, işte onu bulduk. 280 santim.